Arkadaşlar bugünkü dersimizin konusu dengeye etki eden faktörler. Dengeye etki eden faktörleri Le Chatelier ilkesine göre açıklıyoruz. Le Chatelier ilkesine göre dengede olan bir sisteme dışarıdan bir etki yapıldığında sistem bu etkiyi en aza indirecek şekilde tepki gösterir. Ancak istisnalar dışında etki tepki tam olarak ortadan kaldıramaz. Bunu günlük hayatta şöyle bir şeye benzetelim. Diyelim ki bir e, araba kaza yaptı, bir duvara çarptı, kaportası eğildi. Bu bir etki olsun. Sonra bunu ta- kaportacıya götürdünüz, tamirciye götürdünüz, kaportasını yaptırdınız, düzeltmeye çalıştınız, eski haline getirmeye çalıştınız. E, tabii ki eski haline getiremezsiniz. Bu da tepki. İşte etki, e, tepki etki tam olarak karşılamadığını burada da görebilirsiniz. Bunun gibi bir sürü örnek verebiliriz günlük hayatta. Şimdi bu etkileri e, ifade etmeye çalışalım. Birinci etkimiz derişim etkisi. Tepkime dengedeyken ortamdaki maddelerden birisinin derişimi artırılırsa tepkime artırılan derişimi azaltacak yönde tepki gösterir. Örneğin ortama X gazı eklenirse demişiz değil mi? O zaman yapılan etki X'in derişimini arttırmak, tepki de X'in derişimini azaltmak yönünde olmalıdır. Tepkinin etkiden daha kısa olduğuna dikkat edin. Yani şöyle, biz burada arkadaşlar X ekledik ya, X'in derişimi arttı. Normalde tepkimemiz başlangıçta dengededir. Yani dengede derken şöyle düşünelim. Bir terazinin kefeleri gibi düşünelim. Yani mesela şöyle yapalım. Denge var elim. Mesela şu terazinin kefelerini düşünün. Şu anda normal tepkimiz böyle dengede. Mesela X'i bu tarafa eklediniz. Böyle denge bozuldu. O zaman ne yapmak gerekiyor? Buradaki o fazlalığı e, karşıya biraz atmak gerekiyor ki e, bir yeniden denge kurulsun diye. O zaman tekrar hemen denkleme döndüğümüz zaman şöyle X'i arttırdık. Burası ağırlaştı. O zaman tepkime yönü e, ürünlere doğru bozulacaktır. Yani yön sağa doğru, ileri doğru bozulur. Yön ileri doğru bozulur. E, normalde normalde R ileri R geriye eşittir denge anında. Ancak X ekledikten sonra R ileri büyüktür R geri olur. Bunun grafiğini size çizmek gerekirse arkadaşlar, e, hız diyelim.
Zaman diyelim. Mesela diyelim ki şu anda ikisi dengede değil mi şu anda? Mesela birden X eklediğiniz zaman R ileri, R ileri şöyle bir hızlanır. Bayağı bir e, hızlanır arkadaşlar. E, daha sonra R ileri yavaşlayacaktır. R geri de e, mesela Z oluştuktan sonra R geri de e, hızı artacaktır. Öyle bir an gelecek ki yeniden denge kurulacaktır. Her ikisinin de başlangıca göre, yani eski dengeye göre daha yüksek hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar tekrar e, tepkimeye döndüğümüz zaman dengenin yönü sağa kaydı dedik değil mi? Denge yönü sağa kayarsa X'in mol sayısı artar. Y'nin mol sayısı azalır. X'in mol sayısı bakın. Önce ekliyorum şöyle dik bir şekilde. Daha sonra azaltıyorum ancak eski konumuna gelmediğine dikkat edin. Bir de derişim zaman grafiğini çizmek gerekirse X'in derişimi önce artıyor moldaki gibi, sonra azalıyor ama eski konumuna gelemiyor. Y bir katı madde olduğu için mol sayısı azalabilir ama katıların derişimi sabittir. Bu yüzden düz bir çizgi olacak. Z oluştuğu için Z'nin derişimi artacaktır. Şimdi arkadaşlar bir de K C denge sabiti var ya, K C sadece sadece sıcaklığa bağlı. Yani derişim etkisi K C'ye bir etki yapmamaktadır. Şimdi sıra geldi ortama, ortamdan X gazı uzaklaştırmaya. Aynı tepkimi bir aşağı yazıyorum böyle karışmasın diye. Y katı, Z gaz. Mesela biz ne yaptık arkadaşlar? Şimdiki yapılan etkide X'i uzaklaştırdık. Yani burada hafifleme oldu sol tarafta. O zaman buradaki azalmayı telafi etmek için ne yapmak gerekiyor? Dengeyi sola kaydırmak gerekiyor. Yön sola doğrudur. Yönün sola doğru olması demek R geri büyüktür, R ileri anlamına gelir. Grafik üzerinde açıklamak gerekirse arkadaşlar, ortamdan X'i uzaklaştırdık ya, bakın X'in derişimi şöyle azaltıyorum. Sonra yöne bağlı olarak artıyor ama eski konumuna gelemiyor. Arkadaşlar Y maddesi girenler tarafında olduğu için ve denge yönünde girenlere doğru kaydığından dolayı Y'nin mol sayısında artış beklenir. Tabii ki Z'nin mol sayısında da azalma beklenir. Çünkü niye? Yön sola doğru olduğu için. Derişim zaman grafiğini çizmek gerekirse bakın X'in derişimi azalıyor, sonra artıyor ama eski konumuna gelmediğine dikkat edin. Y katı bir madde olduğu için derişimi sabit olacaktır. Z'nin de derişimi azalacaktır diyorum arkadaşlar.
Şimdi ortama Z gazı eklenirse, arkadaşlar ortama Z gazı eklersek ürünler tarafı ağırlaşır. O fazlalığı ne yapmak gerekiyor? Karşı tarafa biraz atmak gerekiyor. O zaman yön, yön sola doğrudur. Yön sola doğru olması demek R ilerinin R geriden daha düşük olduğu anlamına gelir. Şimdi e, ortamdan, e, ortama pardon Z eklediğimize göre grafikte şöyle Z'yi önce ekliyorum. Sonra yöne bağlı olarak Z azalıyor ama eski konumuna gelemiyor. Tabii ki Y artıyor. Arkadaşlar X de burada haliyle artacaktır. Derişim zaman grafiğine geliyorum. E, ortama Z eklemiştik. Z ekledik. Yine azalıyor ama eski konumuna gelemiyor. Y katı madde olduğu için derişimi yine sabittir. X'in derişimi tabii ki haliyle artacaktır diyorum. D şıkkında demişiz ki ortama Y katısı eklenirse. Arkadaşlar katıların derişimi sabit olduğu için kat, e, denge yönüne denge yönüne etkisi yoktur. Yani reaksiyon sağa ya da sola, ileri ya da geri olarak yön değişimine uğramaz. Şimdi arkadaşlar değişik bir örneğe sıra geldi. Bu biraz sizi şaşırtacak bir örnek olduğunu düşünüyorum. Kalsiyum karbonat katısı kalsiyum oksit katısına ve karbondioksit gazına dönüşmüştür. Ve tepkime dengedeymiş. Ortama karbondioksit gazı eklenirse, yani burada karbondioksitin derişimini arttırıyoruz. Tabii ki denge sola kayacaktır. Önce mol olarak değerlendirelim. Karbondioksitin molü mesela şöyle artıyor. Ee, arkadaşlar e, tabii ki kalsiyum karbonat e, oluştuğu için molü artacaktır. Kalsiyum oksit de azalacaktır. Ancak karbondioksit mesela azalacak ya arkadaşlar, eski konumuna gelir mi? Birçoğunuz gelmez diyor. Ancak karbondioksit mol sayısı eski konumuna gelir. O zaman diyeceksiniz ki bu Le Chatelier ilkesine uygun olmadı. Evet, gerçekten Le Chatelier ilkesine uygun bir örnek değil. İstisnai bir örnek. En başta da söyledim. Bazı istisnalar vardır. E, hangi tür örnekler istisnadır? E, mesela ya ürünlerde ya da girenler tek bir gaz ya da tek bir suda maddesi varsa bu istisnai duruma örnek olarak verilebilir. E, aynı zamanda derişim grafiğine bakacak olursam karbondioksit ekledik ya. Bu arada tekrar bakın eski konumuna geldiğine dikkat edin. Kalsiyum karbonatla kalsiyum oksit katı olduğu için e, derişimlerinde bir değişim beklemeyiz. Reaksiyon yönü sola kaydığı için arkadaşlar R ileri küçüktür R geri diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu derişim etkisiyle ilgili e, bir problem sorusu çözelim. Tepkime denklemini yazıyorum. Bu arada siz de soruyu okumaya çalışın, anlamaya çalışın.
Tepkime arkadaşlar birinci başlangıçta dengedeymiş. bir litrelik kapta dengedeyken ortamda birer mol A ve B, ikişer mol C ve D gazları bulunuyor. A ve B'den bir mol, C ve D'den de, C'den de, C'den de iki mol bulunuyor. Ve diyor ki kaba e, kaç mol D gazı eklenirse C'nin derişimi bir molar olur. Arkadaşlar biz K C'yi şu anda bulabiliriz değil mi? K C litre bir olduğu için direkt hemen iki çarpı iki bölü bir çarpı birden dört bulunur. Şimdi daha önce çözdüğümüz denge hesaplamalarından farklı olarak ekleme de bir hane ekliyorum. Eklemeye bakın. Daha önceki sorularda hiç öyle bir şey yapmıyorduk. Çünkü bu soru tipi e, derişim etkisiyle ilgili bir soru tipi olduğu için. Kaç mol D eklenirse biz buraya artı X mol ekleyelim. Tabii ki D'ye ekleme yapıldığı zaman haliyle tepkimenin yönü sola kayacaktır. Yani girenler tarafına kayacaktır. Diğerlerine bir ekleme söz konusu değil. Sonra değişim diyoruz. Sonra ikinci denge diyorum. Bizden C'nin derişiminin bir molar olmasını istiyor. Yani litre bir olduğu için bir molarsa bir mol demek istiyor. Yani C'nin dengedeki mol sayısının bir mol olmasını istiyor. Yani şöyle isterseniz bir daha yazın. bir molar eşittir N C bölü bir litre N C bir mol olur. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın. Dengedeyken C'den iki mol varmış. Birinci dengedeyken tabii ki. İkinci denge ulaşıldığında bir mol olmuşsa e, bunun anlamı C'den eksi bir mol ayrışmış demektir. Yani sola doğru e, ayrışmış anlamına geliyor. O zaman D'nin de katsayısı bir. Oradan da eksi bir mol ayrışacaktır. Girenler tarafına geçiyorum. Katsayıları yine bir bir olduğu için artı bir mol B oluşacaktır. Artı bir mol da A oluşacaktır. bir artı bir dengede iki mol A vardır. bir artı bir iki mol B vardır. iki eksi bir zaten demin de bunu söylemiştik bir mol. iki eksi bir arkadaşlar bir artı X mol. Bunlar aynı şey arkadaşlar. Aynı hizada biraz kaydı ama isterseniz şunu şöyle de yazabilirim. bir mol, tamam mı? Şimdi arkadaşlar denge sabitinin sayısal değeri dört. K C dört. Ürünler bölü girenler. Arkadaşlar D'nin dengedeki değeri bir artı X mol. Yani bir litre bölmüyorum. Direkt alıyorum. Çarpı bir bölü iki çarpı iki.
dört, dört kere dört on altı eşittir bir artı x. X buradan on beş mol bulunur. Demek ki eklenen e, D maddesi ne kadarmış? on beş mol imiş. Bir önceki sorumuzda e, dengeye e, mesela madde, denge tepkimesine madde eklenmişti. E, ona yönelik bir soruydu. Bu sefer de dengede iken ortamdaki maddelerden birisi çekilirse buna yönelik bir soru sormuşuz arkadaşlar. Önce tepkime denklemini yazıyorum. Yine e, tepkimemiz bakın şöyle beraber okuyalım. Sabit sıcaklıkta ikişer mol A ve B, e, dört mol C ve dört mol D gazları varken tepkime dengedeymiş. O zaman ne yapıyorum? E, birinci denge diyorum. Birinci dengede iki mol, iki mol, dört mol, dört mol. Tamam mı? Dengedeymiş. K C denge sabitini isterseniz hemen hesaplayalım. dört mol bölü bir ya dört molar yapar. O yüzden dört çarpı dört bölü iki çarpı iki on altı bölü dörtten denge sabiti dört çıkar. Sonra bu sefer çekilme diye bir hane koyuyoruz buraya. Çekilme. Yani kimi çekiyoruz? A'yı çekiyoruz. A maddesini. A maddesine o zaman eksi x mol diyorum. Ekleseydik artı x oluyordu. Diğerlerine karışmıyoruz. Sonra değişim diyoruz. Ondan sonra yeniden denge diyoruz. Şimdi arkadaşlar D'nin derişimi üç mol bölü litre, yani üç molar olsun. D'ye bakıyoruz. D normalde dört molmuş. üç mol olmasını istiyormuşuz. Denge geldiği zaman. O zaman bu ne demektir? dörtten üçe düştüğüne göre eksi bir mol harcanacak demektir. C'den de bir mol harcanacak demektir. B'den artı bir mol oluşacak demektir. Yine A'dan da artı bir mol oluşacak demektir. Ee, üç eksi x mol, iki artı bir üç mol, dört eksi bir üç mol şeklinde yazarız. Şimdi K C dört. Bir de litreye bölmüyorum bir litre olduğu için. üç çarpı üç bölü üç çarpı üç eksi x diyoruz.
Şimdi arkadaşlar dört kere üç on iki eksi dört x eşittir üç. üçü buraya atalım. dokuz olsun. dört x'i de sağ tarafa atalım. dört x. dörde bölelim. dörde bölelim. X dokuz bölü dört. dokuz bölü dört arkadaşlar iki nokta yirmi beş eder. Yani doğru cevap A şıkkıdır. Arkadaşlar böylelikle e, derişimin e, denge derişimdeki etkinin dengede neler yaptığını öğretmiş olduk. Daha sonraki e, etkimiz işte sıcaklık, basınç gibi etkilerin dengeye nasıl bir tesir yaptığını size öğreteceğiz. E, önümüzdeki videoda görüşmek üzere.